Anneciğim?
Bu kadar kum yeter diye düşündüm.
Bakayım. Aa, bir tek bizim deniz yıldızımız ve deniz atımız mı var? Başka bir şey, bir şekil daha vardı sanki. Bakalım. Şimdi Rüzgar, öncelikle bu kumu ıslatmamız lazım. Denize sokup gelebilir misin kamyonu?
Anne yıldız.
Al yıldızı. Ama ıslanmazsa olmaz ki anneciğim. Önce ıslatman lazım. Rüzgar, bunu ıslatmamız lazım. Islatmadan şekil veremezsin. Bak yap. Kaldır şimdi deniz yıldızına. Bakın oldu mu?
Göl var.
Olmadı. Efendim anneciğim.
Göl var.
Göl mü? Ne geliyor anneciğim kocaman? Nasıl yani? Dur bakayım. Kocaman deniz var Rüya, göl var diyor. Göle mi benzetti? Aa, şimdi gördüm. Rüya, birisi buraya bir küçük göl yapmış galiba, değil mi? Rüzgar, gölü gördün mü? Ben sizin gölün, sen gölü olsun, ben size su taşıyayım. Ne dersin?
O zaman biraz
Rüya, kovanı ödünç alabilir miyim? Kovanla buraya su taşıyayım.
Ya
Peki neyle taşıyacağım? Rüzgar, gölünüze neyle su taşıyabilirim? Buradan denizden su gelmiyor ki. Arada taşlar var. Kim yaptıysa bu gölü çok güzel yapmış ama ya. Bayıldım vallahi. Bakalım hangisi fedakarlık yapacak? Rüya taşlarını mı yoksa getirdiği kumu mu diyecektim. Rüya getirdiği kumdan fedakarlık yaptı. Rüzgar da taşları getiriyor bu arada, haberin olsun. Getir, ben onunla sana bir şey söyleyeyim. Al bakalım şimdi buna suyu doldur ve getir. Burayı daha fazla su dolduracağız, tamam mı? Rüzgar sen de su doldur getir. Denizden su al gel anneciğim. Hadi bekliyorum. Evet Rüzgar, bekliyorum senden. Aha, Rüzgar düştü. <laughs> İyi misin anneciğim? İyi, süper. Baya baya düşmüştü çünkü. Ay, bir daha düştü. Ya Rüzgar sürekli niye düşüyor? Bunlar ne?
Onlar deniz kabuğu. Ondan saklar mısın?
Bakayım.
Elimde kaldı.
Rüya bu kırık.
Kırık olsun, önemli değil.
Bu da bir değişik. Bir şey söyleyeceğim. Bunlarla biz deney yapalım mı? Porçöz yapmıştık.
Hayır.
Yok oluyorlar.
Hayır.
Deniz kabuğu yok etme deneyine.
Hayır.
Arkadaşlar tamam. Dur bir dakika. Sen de karar verme bu konuda, ben de karar vermeyeyim. Arkadaşlar bu konuda karar verici sizsiniz. Şimdi bu deniz kabuklarıyla bir deney yapıp bunları yok etmemizi ister misiniz? Yoksa boş verin bizde mi kalsın? Yorumlarda yazın. Arkadaşlar bu konuda çok ciddiyim. Bu konuda çok ciddiyiz. Eğer Rüya, ciddi soruyorum sana. Eğer gerçekten derlerse ki hadi yok etme videosunu çekin. Bunları yok etme videosunu çeker misin benimle?
Hayır.
Hayır mı?
Evet.
Hayır mı?
Evet.
Çoğunluğa uyuyoruz. Her zaman demokratik davranıyoruz. Ama eğer ki derseniz yok bunlar kalsın rüyada derseniz, o zaman da ben hiç ellemem bunlara. Ama deneyi efsane oluyor.
Ben
Üzerine porçözü döküyoruz. Evet, Rüya tabii ki de kalsın diyor. Üzerine porçözü döküyorsunuz ve arkadaşlar bunlar bildiğiniz yok oluyor. Bunu görmek isterseniz.
ama birkaç saat bekleyin yani 5 dakika falan bekleyince yok olmayınca öyle gidecek.
Evet, bayağı bir zaman alıyor yalnız. Evet, bu konuda Rüya haklı. Biraz süre alıyor. Bakalım biz gölümüzü doldurmaya bu arada devam ediyoruz. Bir şey söyleyeceğim, ben getireyim mi size? Aa, Rüya biraz daha boşaltıyor. Rüzgar sen de kumları boşalt anneciğim. Suyla dolduralım burada. Denizden <laughs> daha büyük bir göl yapalım. Ne dersiniz? Bir şey Söyleyeceğim. Çok bence derine inme anneciğim. Gerçek anlamda yengeç çıkabilir. Yengeç çıkarsa bir şey diyemem. Gelir yani, çıkar bakayım. Korkar mısın peki yengeç çıkarsa?
Anne ben yengeç gördüm. Ne diyorsun?
Anneciğim o gördüğümüz yengeç olup olmadığından emin değiliz. Başka bir şey de olabilir.
Yengeç.
Yengeç miydi?
Videoda da izledim.
Ne o? Yengecin bir türü ama benim bildiğim yengeçler çünkü böyle turuncumsu oluyorlar ve yan yan yürüyorlar. Seninkiler bayağı sürüngen modundaydı yani. Yılan değildi ama sürüngendi yani. Değil mi? Ne?
Çünkü ben okudum da deniz kabukları içine giriyorlarmış. Kabuk olarak.
Sen biliyor muydun bunu?
Evet. Videoda izledim.
Videoda mı izledin, kitabında mı okudun? Arkadaşlar bu arada bizim öğretmenimiz bize bir tane...
Kitapta da okudum, videoda da gördüm.
Tamam bir saniye sözünü bölüyorum Rüya. Bizim öğretmenimiz bir tane kitap önerdi bize. Rüya'nın sınıf öğretmeni yani. Dedi ki TÜBİTAK yayınlarının böyle bir tane serisi var. Biz onu aldık. Efsane bir kitap serisi. Böyle içinde çok farklı hayvanları anlatıyor. Deniz yıldızları var. Daha doğrusu deniz kıyısı diye bir bölüm var galiba, değil mi Rüya?
Ama içinde deniz bu da.
Evet, susamurları var, işte kaplanlar var, yılanlar var, örümcekler var, penguenler var. Bir sürü bizim, özellikle benim ve sizin olduğuna da eminim yani, merak ettiğimiz hayvanların hayatlarını, yaşam tarzlarını, nasıl yaşadıklarını, kimleri yiyip...
Ama tavşan ve pony yok ya.
Pony diye bir şey yok çünkü anneciğim.
Var.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Atlar ve
Rüzgar, sana da güzel geldi mi o kitaplar? Bazen okuyorum ya sana. Mesela sen de yılanları merak ediyor musun? Aa, Rüzgar'a bak, yılanları merak ediyor musun? Peki bir şey soracağım. Denizin altını merak ediyor musun? Peki kaplanları merak ediyor musun? Arkadaşlar peki size soracağım. Sizin bu dünyada en çok merak ettiğiniz hayvan hangisi? Ya ben şunu bilseydim. Şunun hayatını çok, mesela dinozorlar. Muhtemelen hepiniz bir sürü kişi dinozorları çok merak ediyor değil mi Rüya?
Çünkü dinozorlar hayatımızda yaşamıyor.
Arkadaşlar. Evet, eskiden yaşıyorlarmış.
Olaylarını
Mesela Dinozorlar diye bir kitap var ve efsane bir şekilde, efsanevi bir şekilde dinozorların hayatını anlatıyor bize.
arada şöyle de okuyorsunuz.
Evet. Yani diyeceğimiz o ki TÜBİTAK yayınlarının kitaplarını alabilirsiniz. Biz aldık ve çok beğendik.
Oo, çok güzel.
Ne oldu? Sıcak mı geldi artık size? Denize girelim mi beraber? Ben birazcık girelim diyorum. Ne dersin Rüya?
Şuraya da bir video.
Sen helvanı ye, biz Rüya.
Anne ben yemeyeceğim.
Ama anneciğim kocaman helva kaldı. Denize mi girmeye karar verdin? Ah. Sen ye bunu.
Aa, yemeyeceğim sen.
Aa, tamam peki, ısırık al. Rüzgar denize giriyor. Hiç de demiyor ha, anne gelecek misin? Bana bir tane işte efendime söyleyeyim kolluk getir, simit getir. Hiç öyle bir şey demiyor, farkında mısın? Rüzgar kolluk veya simit olmadan mı girmeye karar verdin acaba? Nasıl gireceksin peki? Böyle böyle dalacağım diyorsun. Peki korkmuyor musun? Korkuyor musun? E niye giriyorsun o zaman hemen? Kolluk al, simit al. Daha güvenli değil mi sence kolluk veya simit?
Evet, olduklar.
Al. Poşeti yok. Al eline direkt al. Hadi bakalım, afiyet olsun.